Evet. Özer Bey, e, görüşemedik Özer Bey. Siz çok arzu ettiniz, buralara kadar geldiniz ama nasip yani görüşemedik. Uzeyir Usta'dan aldığım bağlamanın üst perdeleri arada bir cızırtı yapıyor. Görüntünce ayar yapıp düzeltiyor. Sonra tekrar oluyor. Bağlama oturana kadar bu olur dedi. Bağlamanın oturması ne kadar sürer? Bağlamanın oturması herhangi bir bağlama yeni yapıldıysa Özer Bey, yeni yapıldıysa aşağı yukarı bir yıl kadar bir e, zaman tanımak lazım. Hatta e, yani bir yıl e, aradan geçtikten sonra fakat e, akortlu tutmanız, yani e, boyutuna göre uygun akortta tutmanız önemlidir. Hava akımından, aşırı sıcaktan, aşırı soğuktan, rutubetten özellikle korumanız tabii ki önemli. Bunlar genel şimdi konular zaten. Fakat e, sapın buradaki işte e, sapla gövdenin birleştiği yerdeki e, işte yapıştırma, oralardaki oturma, sapın kendi içerisinde oturması, tellerin gerginliğiyle e, oturması zaman alacaktır. Bir yıl bir süre tanımak lazım e, bağlamaya. Bir yılı tamamladıktan sonra ustaya götürüp bir baktırmak lazım. Eğer sorun yoksa zaten bir daha sorun çıkmaz kolay kolay. Fakat bir, herhangi bir ufak tefek oynama olduysa zaten o e, kullanıcıyla ilgili değil, imalatçıyla ilgili bir sorundur ve onun imalatçı e, ücretsiz e, yapım garantisini vermelidir. Bunu e, bağlama alırken nelere dikkat etmek gerek e, videomda bahsetmiştim daha önce, hatırlarsınız. Böyle bir güzel tesviye, hafif bir tesviyeden sonra o cızırtılar falan kalkacaktır. Ondan sonra hatta şunu söyleyeyim, yani şu an bilmiyorum e, kaç tekne almış olduğunuz e, bağlama. Diyelim ki işte kırk iki tekne bir bağlama almış oldun. Akortunuz Si'de duruyor. Akortunuzu siz do'ya çektiniz, o cızırtıların zaten otomatik olarak kalktığını görürsünüz ama do akortta da kırk dört tekne bağlamanın işte veya kırk iki teknenin uzun süre kalmasını tavsiye etmiyorum. Onun için bir yıl e, bir tamamlasın, ondan sonra göreceksiniz. Yani bir yıl sonunda bir tekrar Uzeyir Usta'ya eğer varsa hala cızırtı götürün. Hafif bir e, tesviye yapar veya birazcık eşikte e, yüksekliğinde oynama yapar e, ve sorunları kalkar. Evet.